Merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. Az önce Max çıkarttım. Hemen bunun videosunu çekelim dedim. Bakın arkadaşlar, Max'imiz yirmi kupa. Daha az önce açtım Max'i. yirmi dört karakterim oldu. Jessie'yi yükseltmedim aksesuar çıkacağı için ama olsun. Sohbet ha şey ya. Neyse, çıkalım gruptan. Rahatsız etmeyi alalım şöyle. Şimdi Max'le bir iki el maç yapalım arkadaşlar. Dükkana gelen bin beş yüzlük mega kutuyu açtım, bir şey çıkmadı. Ama beş yüzlük büyük kutuyu açtım. Oradan Max çıktı. Max. Max çıktı arkadaşlar. Ne yapabiliyorsunuz ya? Şimdi şuradaki kutuyu kıralım. Arkadaşlar, Max çok güzel bir karakter. Hemen dört vuruş hakkı var. Ayrıca aa, bu var orada bir tane kesebilir miyiz? Çok az. Aa, Jesse öldürdü bizi arkadaşlar orada. Ama kupa kaybetmedik yirmi kupa olduğumuz için. Çok güzel bir karakter. Hem oyunun en hızlı karakteri hem de böyle şey, ne diyebilirim? Hem böyle menzili güzel bir karakter. Sağ ol Carl. Sen bana hasar mı verdin? Burada bir tane Colt var. Colt'la V S'ye gireceğiz. Aa, Colt benim canımı azalttı. Vuramadı. Çok güzel oynuyorum arkadaşlar ben Max'te. Benim başka hesapta Max'im var sonuçta. Ama orada üstüme meteor düşer ve beni keser. Meteora öldüm ya. Sekizinci olunca bile artı bir alıyoruz arkadaşlar.
Let's go, come on, zip zip. Let's go, come on, zip zip.
Hemen şuradaki kutuyu kıralım. Arkadaşlar, Brawl Pass'te kutu biriktirip kutu açılımı yapacağım. Bunu da söyleyeyim size. Max Baba Pro. Kıralım şuradaki kutuları. Orada Colt var bir tane. O Colt'a saldırmayacağım. Ama o bana saldırmazsa. Yoksa saldırırım. Çok pis de ederim. Aa, canım düşüyor.
Team team team. Gazı öldü. Oo, oo zengin oldum abi. Al çabuk al. Al al al. Al. yedi yük. Al sekiz yük. sekiz yük Max versus Shelly. Arkadaşlar Max çıktığında öyle bir sevindim ki ki Shelly dokuz yüklü ki. O Shelly bilerek çalıda saklanıyor. Benim çalıya gireceğimi biliyor. Şöyle bir. Şu aha öldüm ben. Yo, ölmeden öldürebildik arkadaşlar şansa. Çok güzel. Çok pro oynuyormuşum ben Max'le arkadaşlar. Evet, bir tane de büyük kutumuz var. Düşünsenize buradan da bir tane mister P çıkarsa mükemmel olur. O çıkmaz artık bu saatten sonra. kırk dokuz yazdı, çıkabilir. Çıkmadı. altmış ikide çıkmıştı arkadaşlar bana. Bir tane daha büyük kutu açacağız. Ondan sonra
Let's go. Come on, zip zip.
büyük kutuyu açtıktan sonra da birazcık daha maç yaparım. Videomuz on dakika olursa bitireceğim videoyu da. Kırdık kutuyu. Max gerçekten çok iyi bir karakter arkadaşlar. Menzili de uzun olduğu için ağır siklet karakterleri yakınlaştırmadan alabilir. Yani benim tahminim öyle. Oo. Hepsi gidiyor. Aha oradan da iki bin vurdu. Onu keseriz diye umuyorum. Bobo var orada bir tane. Bobo'ya diyorum. Hemen bas ultiye koş. Oo, Primo abi sen canımı mı doldurdun? Ahmet orada kaldım. Hayır, kaç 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 kaç. Hayır, öleceğim büyük ihtimalle. Öldük. Öldük. Beşinci olduk. Artı dört kupa. Arkadaşlar kulübümüze de bekliyorum sizi. T V D iki bin on bir. Max yazmışım yedi dakika önce.
Turbo time!
Orada bir tane Jackie var. Yaklaşmadan uzak, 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 uzak. Hayırdır kanka sen? Sen az önce bana dalmıştın. Hayırdır oğlum? Aha, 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 daldı, daldı, daldı. Ama öldürebildik. Sana saldım. Neyse dört kupa aldık yine. Max'imiz otuz dokuz kupa oldu. Büyük kutumuzu açalım. Bir sonrakinde mega kutu açacağız. Bastık büyük kutuyu. yüz on beş. Yuh artık. Bir maça daha girelim.
No time, gotta move.
Aa, şuradaki dört bin beş yüzlüğü çabuk hızlıca kırabilirsek belki ikiliyi de kırarız diye düşünüyorum. Orada bir tane yük var. sekiz bit adlı Barley aldı oradaki yükü. O Barley'i öldürebiliriz. Öldürdük de. Benim üç hesabımda da Max var arkadaşlar. Hatta dört hesabımda Max var. Biri F yirmi bir Tur Tugregi'de ad değiştirdim arkadaşlar. Adını şey yaptım onun. Baklava Tugregi yaptım. Burada da Tuğra baklava yapmıştık. Tuğra Ata vardı. Baklava Tuğra Ata koymuştum onun adında. Bir de arkadaşlar şey vardı. Alman çocuğu diye bir tane hesabım vardı. Ona da iki hafta önce Max çıkmıştı. dokuz yüklüyüz arkadaşlar. Biz artık hiçbir şey engel olamaz. Net öldüreceğiz. Dağdan bir çıkarsa.
Turbo time!
Heh, Jackie'ymiş o. üç yüklü Jackie versus dokuz yüklü Max. Tabii ki dokuz yüklü Max alır. Max'imizle bir maç daha kazandık arkadaşlar.
Son bir maçımızı da yapalım. Bundan sonra videoyu noktalayacağım. Buradaki ikiliyi almak istiyorum da El Primo alır onları. Bre. Tamam, orada bir tane yüküm var, alabildik en azından. Bana rozet paylaşırsan ben de sana rozet paylaşırım.
Turbo time!
Şöyle bir şey yaptık. Kesebilir miyiz? Zor ama imkansız değil.
Energy drink.
altı kişi kaldı. Dibimize meteor düştü. Kullandı. Gelmedi. Colt öldürebilir. üç turdur Colt'ları ölüyoruz. Ne yapıyorum be? Aga be, öldük. O da öldü. Meteor da boşa düştü. Arda yedi bin iki yüz yirmi bir aldı oradaki yükleri. Dördüncü olduk. Altı kupa. Çok güzel. Karakter çıkmıyor diye üzülüyordum. De çıkaramayanlara üzülüyorum artık. Enderlik azalanda e, ilk Surge var. Yeni güncelleme de gelecek, karakterin adı Ash. İşte Ninja Ash kostümü çok güzel. Ben Ninja Ash'i turla gibi alacağım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Kapat.